Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Isparta'dan sizlere sesleniyoruz ve metal üzerinde hizmetlerini sunmakta olan Abdullah Bey ile birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
bin dokuz yüz doksan altıdan beri bu hizmette sektörde çalışmaktayım. otuz beş yıldır metal üzerine devam ediyoruz.
doksan altı yılından beri bu sektörde hizmetlerini sunuyorsunuz efendim. Peki metal anlamında sunmuş olduğunuz hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyiz?
Biz soba imalatı yapıyoruz. Sauna sobası, davlumbazlar, mutfak tezgahları, her türlü metal üzerine işleri yaparız.
Peki efendim, metal üzerine A'dan Z'ye tüm hizmetleriniz bulunuyor. Kalitenizi nasıl sağlıyorsunuz? Kullandığınız makineler nelerdir? Nelere dikkat ediyoruz bu sektörde?
Yeni aldığımız bir lazerimiz var, plazmamız var, Afgan diyotin, kesme aletleri, kıvırma aletleri, onlarla devam ediyoruz.
Ürünlerimiz hangi aşamalardan geçerek hizmete sunuluyor? Örnek veriyorum bir sobamız.
Sobamızı önce kesmeyle başlarız, sonra kıvırmayla devam ederiz. Ee, metal üzerine olduğu için e, biraz zor, biraz kolay.
Bu sektörün aslında hem zorlukları hem de kolaylıkları bulunuyor. Sizin yaşadığınız zorluklar nelerdir bu anlamda?
Şu anda malzeme tedarikinde birazcık zorlanıyoruz. Ee, diğer konularda çok şükür her şey iyi.
Peki Abdullah Bey, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Kalitemiz bin dokuz yüz doksan altıdan beri Isparta'ya, diğer illere, her yere yapmışızdır. Şu ana kadar Allah'a şükür hiçbir sorunumuz da yoktur. Bizim diğer sektördeki çalışan arkadaşlardan makine fa-, potansiyelimiz daha fazla. O yüzden tercih ediyorlar.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
seksen bir ile hizmet yapmak kapasitemiz vardır. Herkesi bekleriz.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli ve güvenilir hizmetleriyle adından sıkça söz ettirmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.